Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yağmur. Bugün sizinle birlikte 20 yaşıma kadar aslında neler yaptım bunlardan bahsedeceğim ve nasıl bu yerdeyim. Yani kendimin istediğim bir yerdeyim aslında şu an. Hani en üst safhalarına diyebilirim. Hani buraya kadar nasıl geldim, neler yaptım ve nelere aslında öğrendiğim konusunda bir video olacak. Ve siz neler yapabilirsiniz aslında. Buna da belki bir çözüm bulabilirsem bunu da söylemeye çalışırım. Ama ben neler yaptım konusunda bence sizin ders çıkarabileceğinizi düşünüyorum. Hani o şekilde bir video olsun. Hem sohbet havasında kahvenizi alıp da gelebilirsiniz. Ben size anlatana kadar bitirdim biraz ama çaktırmayın. Neyse. O şekilde aslında bir video olacak. O zaman videoya geçelim. <gasps> Ya. En sevdiğim bilekliğim koptu. Bildiğin düğümü çözüldü. Ben bu bileklik benim ilkokulumdan beri var. Ah be, neyse böyle takarız artık. Neyse, dünyanın sonu gelmedi ya. <laughs> İlk olarak ben o kadar başarılı bir öğrenci değildim. Aksine çok tembel, hani hiçbir şey yapmayan, ödev yapmayan, dersi dinlemeyen, derste uyuyan bir tiptim. 7. sınıfa kadar. Ama bu nedendi biraz daha sorguladığım zaman da öğretmenlerim hep kızardı, bağırırlardı, çağırırlardı, ödev yap diye zorlarlardı. Ve bu gerçekten insanın psikolojisini o kadar çok etkiliyor ki. Özellikle bunu fen bilgisi öğretmenliği okurken, formasyon dersleri aldığımda da bu eğitimin psikolojisi, öğrencinin psikolojisini daha rahat gördükten sonra çok fark ediyor aslında. Ve ben daha yani o zaman da çok net anlamışım ama şu an çok daha net anlıyorum. Hani 6. sınıfa kadar ben öğretmenlerimi sevmediğim için, öğretmenlerimin tutumları yüzünden aslında ben her şeyden soğutuldum. Hatta bana o zaman 6. sınıfta sorsanız hangi liseyi kazanmak istiyorsun dendiğinde ben İmam Hatip Lisesi bile kazanamam diyordum. İmam Hatiplerin puanı TEOG zamanında daha da düşüktü mesleklerden diye hatırlıyorum. Şu an nasıl bilmiyorum LGS'de. Son TEOG'culardan tabii ki kaldığım için TEOG dedim. <laughs> Neyse. O şekilde 6. sınıfta sorulsa böyleydi ki ilk takdirimi ben 6. sınıfın 2. döneminde aldım. Herhalde okulum ilkokula dönecekti. Öğretmenlerimiz bize acıyıp herhalde yüksek not vermişti. Çünkü ben yine çalışmıyordum. Yine bir şeyler yapmıyordum aslında. Ama bu kötü bir şey mi oldu? Bence olmadı. Ben çünkü o zaman çok ders çalışsaydım büyük ihtimalle şu an hiç çalışmazdım. Çünkü ben bakıyorum o zamanlarda çok ders çalışan arkadaşlarım şu anda mesela hani çalışmaktan o kadar bıkmış durumdalar ki. Çünkü çalışmak da bir yere kadar. Çok çalışmak yerine düzenli çalışmak lazım. Çalışma konusu o şekilde. Daha sonrasında benim okulum değişti. 2 tane ortaokul vardı oturduğum bölgede ve ikametgah tutan'a gittim. Ve ben tabii ki o zamanki arkadaşlarıma zorbalık yediğim de için hep şey diyordum böyle işte çok güzel bir hayat olacak, işte ben ders çalışmaya başlayacağım. Ki YouTube'da sürekli ders nasıl çalışılır, bu nasıl yapılır, bu nasıl yapılır, kendi psikolojimi nasıl düzeltebilirim gibi gibi aslında bir sürü videolar izliyordum.
Kesinlikle öğrendiğim şeylerin o videolarında çok katkısı var. Neyse, benim okulum değişti. Ve en üzüldüğüm konu şeydi. Ben karma sınıfa atılmıştım. Karma sınıfta sonradan işte okullara atanan iki tane işte o zaman da iki tane ilkokul değişmişti. İki ilkokulun karışımıydı. İki ilkokul değil işte iki tane full ortaokul şeyinin karışımıydı. Ve ben o sınıftaydım aslında. Birçok 35 öğrencinin 23 tanıdıktı. <laughs> Çok moralim bozulmuştu ama hani iyi ki aslında şu an öyle olmuş diyorum. Bu benim için aslında bir sınavdı gibi bir şey diyebilirim. Daha sonrasında giren hocalarıma bakıyorum ki hiçbir hocam aynı değildi. Bir İngilizce hocamız aynıydı sanırsam. Hani ben orada anladım. Yani hocaların gerçekten çok önemli olduğunu. Çünkü anlatıyor, gerçekten severek anlattığını anlıyorsunuz. Hani Türkçe hocam bizi o kadar çok zorluyordu ki hani adam zaten yaşlanmış, ayakta bile zor durabilen bir adam. Gelmiş bize mesela orada anlatıyor bir şeyler. Ve ben yani de diyor ki düz yazı yazmayacaksınız, el yazısı yazacaksınız. El yazısı kalkmış bile yani o zamanlar. Ben 9'a geçerken emekli olmuştu adam. Buna sevinmiştim artık sonunda emekli oldu diye. <laughs> Neyse ben artık 7 ve 8. sınıfı başka okulda okudum. Çok güzel arkadaşlıklar da edindim. Şu an onlarla çoğunla görüşüyor muyum? Hayır. Ama bana hayatıma bir şeyler kattıkları kesinlikle var. Hani artık arkadaşlara şöyle bakmak lazım. Sizin hayatınıza giriyor ki birdenbire arkadaş tavsiyesine dönmem. <laughs> Sizin hayatınıza girip bir şeyler öğretmek için aslında giriyor herkes. Sonrasında çıkıp gidiyorlar. O işi tamamladıkları zamanında gidiyorlar diyebiliriz. Buradan da küçük bir <laughs> Sonrasında ben 7 ve 8'i orada okudum ve notlarımın feci arttığını fark ettim. Hatta kalma olsa ben 6. sınıfta bu arada matematikten kalıyordum. <laughs> 49,60 ile aslında matematiği şey yapmışım. Kalma olsa gittim. Yani o matematik gitti. Ve hani ders notlarına verilen hele o performans denen bir zımbırtı da vardı. Hani acımıyorlardı. Gerçekten acımıyorlardı. Hani lisede ben görmedim bunu bu kadar. Özel okuldaydım fakat hani ortaokulda ben bunu gördüğüme çok eminim. Yani acımıyorlardı. Çok saçma oysa ki. Hani performansı bilmiyorum ya. Yani bu kadar öğrenci acımak. Notları iyiyse performansı niye bu kadar düşük o zaman? Hani çocuk almış 85-90. Sen niye performansı 60 giriyorsun? Yani çocuk nasıl onu almış o zaman? Çok sorgulanacak konu var. Onun için çok şey de yapmak istemiyorum. Açmak istemiyorum.
Neyse TEOG'a girdik. TEOG'da da bir şeyler yaptım. Sonra ailem beni özel okula yolladı. Özel okulda da bir serüvenimiz başladı. Benim notlarım zaten aşırı artmış olduğu bir dönem ve artık kendime bir şeyler hissediyorum. O başarıyı hissediyorum. Diyorum ki ben bir şeyler yapabilecek kapasitem varmış. Bunu fark etmişim. Ve diyorum ki tamam, bu yoldan ilerleyeceğiz. Ve ben o zaman diyetisyen olmak istiyordum. Çünkü fen bilgisinde en sevdiğim alanlar biyoloji, kimyaydı. 9. sınıfa gittiğimde de en iyi derslerim biyoloji ve kimyaydı aslında. Ne böyle adam akıllı matematik yapabiliyordum. Yani matematiğim biraz var açıkçası. Yalan yok. Türkçem yok biraz daha. Konuşmama laf yapmayın ama lütfen ben kendim yapsam yeterli. <laughs> Neyse 9. sınıfa da geldiğimizde artık bir şeyler çalışmaya çalışıyorum. Zaten özel okulda olduğum için biraz daha baskı var. Çalışma, ödevler veriliyor, yapıyorsunuz, şey yapıyorsunuz falan filan. 10. sınıfa kadar geldiğimde aslında ben diyorum ki gerçekten bir şeyler başarabiliyorsun Yağmur. Bunu yapabiliyorsun. Üstüne koydukça çıkacak. Bunu sen de biliyorsun. Ve böyle Boğaziçi'ne gidiyorduk. Üniversite gezileri. ODTÜ'ye gidiyorduk. Hacettepe'ye gidiyorduk. Koç Üniversitesi'ne gidiyorduk ve gerçekten daha fazla ümidim oluyordu. Ama bu üniversiteleri kazanmak istiyor muydum? Yani Boğaziçi evet olurdu. Ama mesela Boğaziçi'de biyoloji yok, moleküler biyoloji <laughs> var. Hani son sınıftaki Yağmur bunu istemezdim. Bir moleküler biyoloji okumak için de Boğaziçi'ne gitmek, sevmediğim ta küçük bir alandansa şu anki olduğum yerden mutluyum mesela. Of, ben çok konuları kaydırıyorum. Çok sinir oldum <laughs> kendime. Neyse. 10. sınıfta da artık benim hep üzerime şöyle gidiliyor. Senin biyolojin çok iyi, biyolojin çok iyi. Bir şey soruluyor. Biyoloji için bana şey yapılıyor mesela falan filan. Ve gerçekten motivasyonumun feci arttığı bir dönemdi. Çünkü biyolojide kendi farkındalığımı kazanmıştım bu konuda. Hani yapabiliyorum bir şeyler ki bir alanda da uzmanlaşabileceğim. Çünkü hep kendime şey diyordum. Kimyada mı iyiyim, biyolojide mi iyiyim mesela. Hep bunu kendime sorguluyordum. Ama hani derste eğer müfredatın dışında da bir şeyler biliyordum ve ben bunu kendim araştırıyordum aslında. Kendim videolardan bir şeyler buluyordum, ekstra bir şeyler izliyordum falan vesaire. Ve bunu hocamız diyordu. Sonra ileride de bir info var. Hani hocam bunu söyleyip üstüne beni olimpiyatlara yollamadı. Orasını detaylı <laughs> anlatacağım. Çok sinirlendim. Neyse 11. sınıfta da falan filan böyle daha çok çalışmaya başlıyoruz ve benim de benden çok ümitleri var. Çünkü ben derste çalışıyorum. Yani gerçekten ben psikopattım biraz daha. Zaten okul ev yaptığım için ben sabah mesela nasıl çalışıyordum biliyor musunuz? Sabah kalkıyordum 7'de, 6'da. Şakam yok bu arada. Yapıyordum bunu bazen. Ama çoğu gün yaptım az sayıda. Ama yaptım mı tam yapıyordum. Onda çok emin olabilirsiniz. Sabah kalkıyordum 6-7 gibi. Türkçe paragraf çözüyordum ben. Türkçe paragraf çözüyordum. Gerçekten şaka gibi. Zaten artmayan tek şey Türkçe paragrafımdı. O kadar çözdüğüm halde tek bana geri dönmeyen ders olabilir. <laughs> Vallahi tüm dersler geri döndü. Türkçe dersi dönmedi. Türkçe dersle bir uyuşamadık. <laughs> Neyse. 6-7'de kalktım. Yapmaya başladım. Daha sonrasında ne yaptım? Aynen, Türkçe paragraf deneme çözdükten sonra deneme şeklinde gidiyordum. Matematik çözüyordum. Bir de bir matematik denemesi yapıyordum. Daha sonrasında hazırlanıp okula gittiğim oluyordu. Ama bu evde olduğum günlerde oluyordu tabii ki. Bu pandeminin patladığı zamanlar 11'de bunu da yapıyordum. Online derse giriyordum. Ama okula gittiğim skalada da oluyordu. Teneffüslerde de biyoloji çözüyordum. Yani şakam yok, biyoloji kimya çözüyordum. Diyordum ki en kolay ders yapabildiğim de biyoloji kimya. Tamam, bunları da teneffüslere sıkıştırayım. Çünkü günde 500 soru nasıl yapılır kafamda kodlamışım. Yani günde 500 soru yapmaya çalışıyorum. Zaten kaç soru vardı ya? Vardı YKS'de ya Türkçe. 40 değil mi? 40. Oha, unuttum. <laughs> Oha, 40 Türkçe, 40 matematik çözüyorum. Sonra 80 soru orada. Ve ben biyoloji ve kimyayı toplam zaten orada yine 40-40 yapsam yine bir 160 yaptık orada. Hani benim o zaman toplam 160 oluyordu. Sonra okul dışında da etüde kaldığımda da hani kütüphanesine çıkıp mesela bazen soru çözüyordum, şey yapıyordum. Eve gidince de bir sosyal. Çok nadir. Ama sosyalimi kötü diye çözmeye çalışıyordum. Tarihte hiçbir zaman adam akıllı full çekemedim. Hani eksi netlerle geziyorduk mesela. Ama sözde çalışıyorum işte. Orası da garip. Hani kendini kandırmak mı oluyordu artık bilmiyorum. Ama çalıştığımı da hissediyordum. Sadece herhalde yapmak istemiyordum. Ben bunu düşünüyor olabilirim. Hani yapmak istesem yapardım. Yalan yok. Ama iyi ki yapmamışım <laughs> diyebilirim. Hani çünkü benim programımı başkası yapsa hani neden başarılı olmayası ki? Hani ben tıp öğrencisinin çalışma programı gibi bir programım vardı. Hani tıp kazanmak isteyen de öyle çalışıyordu. Ben de öyle çalışıyordum yani. Ne farkımız var diyor oysa ki. Ve benim stres kontrol mekanizmam o kadar yüksek değil. Hala değil. Ama intermediate <laughs> diyebilirim. Of, yarın İngilizce sınavı var. Biraz daha onun için arada İngilizceye kayabilirim. Neyse, 11'de de işte pandemi patladı. İşte biz online'lara geçtik. Ben yine bazen böyle çalışıyorum ama 1,5 ay hiç çalışmadım. Yani online derslere giriyorum, yatıyorum, şey yapıyorum. Çünkü biz hepimiz şey konusundayız şimdi. Hepimiz belli değil. Hani yatalım gitsin modundayız. Hani son senem olsaydı ne yapardım hiçbir fikrim yok. Hani o 2020'de sınava girenleri düşünemiyorum bile. O dönemde, o dönemin öncesinde pardon.
Tam böyle pandemi patlamamış 11. sınıfımın başlarında demiştim ya, biyolojide çok motivasyonum arttı. Bakıyorum ki TÜBİTAK'ta biyoloji olimpiyatları var. Diyorum ki aha diyorum, tam benlik. Şeylerini okuyorum işte, derece yapanlar da sınavsız üniversiteye gidebilir falan falan vesaire şeyleri var. Diyorum ki çok iyi. Hani ben sadece biyoloji yaparak da çoğu bölüme de gidebilirim aslında. Ki bayağı eczacılık, hani aklınıza gelebilecek daha sağlık alanında bir sürü alan var. Sınavsız gidebileceğiniz. Ve ben bunu gittim hocama söylediğimde YKS var, YKS'ye çalış deyip beni aslında odasından gönderdi ve ben ağlayarak çıktım hatırlıyorum o odadan. Çünkü beni o kadar gazlıyorlar biyoloji konusunda ve biyoloji alanında bir şey yapmama izin vermiyorlardı. Ve ben şöyle biliyordum. O zamanki lise olimpiyatlarına okul başvurusu açılıyordu. Bireysel başvuru açılmadığı için aslında ben başvuramamıştım. Ama ben bunu hocalarıma söylemiştim. Ben böyle katılmak istiyorum falan filan. Biz çalışmalara başlamıştık. Ben daha 11. sınıftayken bitki dersi alıyordum. Bitki dersi 12. sınıf. Bitki de ağırlıklı çıktığı için. Zaten bir sene bir genetik ağırlıklı çıkıyor, bir bitki ağırlıklı çıkıyor. Ki bir hayalim de var. Umarım üniversite bitirince onu da yaparım. Bunu burada söylemeyeceğim. <laughs> Olimpiyat deyince aklıma geldi. Tek onu yapamadım şu an. Diğer her şeyi yaptım sanırsam. Göndermediler. Hocalarımla çalışıyorduk. Zaten pandemi patladı. Biz pandemide kapandık ettik. Zaten olimpiyatlar o sene yapılmadı vesaire vesaire. Benim son senemde olimpiyatlarda. Artık dedim ki tamam YKS'ye çalışalım. Yağmur bu alanda artık bir yere gidersin üniversitede dedim. Dedim ki tamam ben bu gazla nereye gidersem gideceğim. O kafadayım. Artık 12. sınıf olduk. Gerçekten deli gibi çalıştığım bir dönem. Hani psikolojimi bozdum. Mesela saçımı böyle ayırıyorum ya, saçlarımdan buradan full küçük saçlar çıkıyor. Saçlarımı deli gibi yoluyorum. Psikolojim dehşet bozuk. Hani sınav stresi zaten başka, sağlık sorunu desem bambaşka. O şekilde sınava girdik. Bir puan aldım. Bu belli puan aslında kötü bir puan değil bu arada. Hani belli kötü bir sıralama da yapmadım. Hani 100 bin civarı bir şey yaptık galiba. Harbi sıralamamı unuttum. Neyse, sıralamam çok önemli değil. Ama ben sıralamamdan bayağı düşük bir yeri yazdım. Uludağ Biyoloji yazdım. Hatta yani çoğu kişi dedi sen nasıl Uludağ Biyoloji yazdın falan filan vesaire muhabbetleri oldu. Böyle dedim. Böyle yazayım. Ki zaten Hacettepe'de tutuyordu. Ankara Biyoloji'de tutuyordu. Ki Ankara'ya çok gitmek istiyordum. Yani en sevdiğim şehirler arasında <laughs> Ankara olabilir. Ama Ankara'ya gitseydim şu an bunları yapabilir miydim bilmiyorum. Çünkü zaten böyle psikolojikman çok hazır değilim şehir dışına. Ve ayrıyeten o yurt parasını, o bana gelecek parayı aslında kendi gelişimime aktarmak istedim. İngilizce kursuna gittim ilk sene. Hazırlık yerine mesela bunu tercih ettim. Daha sonrasında kaybetmedim aslında.
Ki sene kaybetsem üzülürmüşüm aslında. <laughs> Bunun sebebini sonra söyleyeceğim. Daha sonrasında kendim aslında özgüvenimi geliştirebilecek bir konuda bir sürü şey yapmaya çalıştım. Gönüllülük faaliyetlerine katıldım. Başka bir şehirde olsam bunlara bu kadar katılabilir miydim bilmiyorum. Çünkü bir çekingenliğim de var. Ve bu çekingenliğimi aslında ben yenmemin kendi şehrimde olmamı da bağlıyorum. Çünkü başka şehirde bunu yapabilir miydim bu kadar bilmiyorum. Hatta İngilizce ile ilgili bir video belki gelebilir. Buradan önden söyleyeyim. İnşallah gelecek bir gün o da. <laughs> Geçen gün çekmeye çalışıyordum. Çekemedim. Artık buraya bağlandı. Güzel bir konuya bağladık sonunda. Ondan sonra üniversiteye başladık ettik. Ben kendimi attım bir yerlere, işte gönüllülüklerde, topluluklar olsun, sonra gönüllülük faaliyetleri olsun. Ben orada kendimi açtım zaten bir şekilde. Hani o ortaokuldaki hiç konuşmayan Yağmur daha sonrasında şu an çenesi durmayan bir Yağmur'a döndü. <laughs> De çap yapmak istiyordum ki çap yapabildim diyordum. Hani istemem mesela çap yapmak istiyordum ama ben bunu bilmeden ders çalışıyordum. Ve bunu bilmeden ders çalıştığım için bence şu an çap yapıyorum. Bunu da bağlayabilirim. Ki o şekilde ya. Yani şu an bu video eğitim kariyerim <laughs> adı altında bir video oldu ama hani 20 yaşına kadar aslında şunları öğrendim. Yani direkt bu konuyu şöyle bağlarsam. Hani eğitim konusunda da çalışmadan, siz bir şeylere istemeden hiçbir şey yapamazsınız. Hani böyle bir merdiven varsa şöyle, sen buradaysan buraya çıkmak için çalışman lazım. Hani sen buraya ışınlanmayı bulman için de çalışman lazım. Buradan buraya ışınlanacaksan da çalışıp yapacaksın. Yani çok da bir esprisi yok. <laughs> Niye sinirlendim bu kadar anlamadım. Ben ne anlatıyordum ki en son? Harbi ne anlatıyordum? 20 yaşına kadar aslında bunu öğrendim eğitim konusunda. Ve hissediyorsam yani gerçekten doğru olabileceğini de fark ettim. Hani gerçekten size boş boşuna bir şey yollanmıyor. Mesela kötü hissediyorsunuz. Yani kalbinizin böyle çok kötü olduğunu hissediyorsunuz. Hani o zaman ona hani bir mesaj veriyor. Ya yap ya yapma gibisinden. Hani o tamamen size bağlı. Ne kadar kendinizi dinlediğinize bağlı aslında. Bunu da öğrendim bu konuda. Hani eğitim konusunda da gerçekten ben bu bir tane bir liseye bile giremeyeceğimi düşünürken aslında şu an üniversitede 2 bölüm okuyup üstüne bir sürü yerde gönüllülük yapıyorum. Ve sadece çok küçük bir sıkıntılarımız var. O sıkıntıları da yendiğim zaman zaten kendimi gerçekten istediğimin de en üst noktasındayım diyebilirim. Hani bunları bu kadar 20 yaşında başarmak Çok güzel bir duygu. <laughs> Tanıştığım bir sürü arkadaşımın buna katkısı var. Hani bu durumda olmamın. Saptırdım. Çok saptırdım konuyu. Arkadaşlık konusunda da şunları söyleyecek olursam, ben hiçbir zaman direkt arkadaşlarıma uyum sağlayan bir tip olmadım. Şöyle uyum sağlayan bir tip olmadım. Yani sırf onlar öyle yapıyor diye ben onları yapacağım diye bir kaydı yoktu benim için. Videoyu çok saptırdım bence. Ama anlatabileceğim çoğu şeyi anlattığımı düşünüyorum bu konuda. Hani siz ne konuda olursanız olun, hissediyorsanız bence her zaman doğru. Hani başarmadan, yani bunu istemedikçe hani hiçbir şey yapmayın. Hani mesela bir şey yapacaksınız. Gerçekten istemiyorsunuz onu ve kalbiniz mesela, ki genelde ben de mesela kalbime gelir. Hani böyle kötü bir hissi olur. Böyle kalbim ya hızlı atmaz, böyle bir nabzım durur gibi olur ya da çok hızlı hızlı atar. Onu anlayabilirim biraz farkını. İstemiyorsunuz. Ben mesela böyle anlıyorum. O zaman istemediğiniz şeyi yapmayın sakın. Hani iki tane bunu söyleyebilirim. Üçüncü olarak ayak uyduracaksınız diye aslında bu ikinciye girebilir. İnsanlara ayak uyduracaksınız diye istemediğiniz şeyleri yapmayın. Hani o insana ayak uyduramıyor olabilirsin ama bu senin suçun değil. Bir sürü insan var çevrede. Seninle belki aynı kafada olan bir sürü insan var ama sen daha karşılaşmadın. Hani bu elbette ki bir zamanda karşına gelecek aslında. İkiye giriyor biraz daha. 3 tane şey ne bulacağım şimdi ben? Çok güzel. <laughs> Ama ben videoya 5 şey demedim ki. 20 yaşına kadar öğrendiklerim dedim galiba. Aslında put in a nutshell diyerek de <laughs> özetle hissediyorsanız doğrudur. Bunu birinci olarak söyleyebilirim. Sırf ayak uyduracaksınız diye başkalarının istediklerini yapmayın. Kendiniz ne istiyorsanız o anda onu yapın. Oraya gitmek mi istiyorsunuz? Gidin. Onu yapmak mı istiyorsunuz? Yapın. Üçüncü olaraktan şöyle bir şey var. Şimdi ikinciyi söylediğimin biraz daha garip hali. Siz bir şey yapmak istiyorsunuz ama baktınız ki mesela bir ortamda istemediğiniz bir insan var. Görüşmek istemediğiniz bir insan var. Ama diyorsunuz ki ben şimdi onu görüp ne yapacağım? Bunu da şöyle istemiyorsunuz. Sırf o var diye. Ama bunu da yapmayın. Şu yönden yapmayın. Çünkü siz orada kendinizi sınıyorsunuz. Siz sırf onun için gitmiyorsunuz. Aslında istemeniz için değil. O var diye gitmek istemiyorsunuz. Ama siz orada giderek kendinizi sınamalısınız ki konfor alanınızdan dışına çıkmalısınız. Aslında bunu diyecektim. Konfor alanınızdan dışına çıkmak. Sen diyelim ki bir şey yapacaksın. Ben şu an video çekerek konfor alanımın dışına çıkıyorum mesela. Çünkü video çekmek hani evet çok isteyerek yaptığım bir iş. Ama ben şimdi buraya oturuyorum, hazırlanıyorum, bir açı belirliyorum ve buna göre konuşuyorum aslında.
Bu benim konfor alanımın dışına çıkmak. Yoksa ben burada şu an yatakta da yatıyor olabilirdim yani. Video izliyor da olabilirdim. Ya da başka bir şey de yapıyor da olabilirdim. Mesela o dersi çalışmak istemiyor musun? Ama çalışmam gerekiyor. Onu yapmalısın. Çünkü konfor alanının dışına çıkman gerekiyor. Çünkü sen onu yapmazsan başarılı olamazsın. Aslında hepsi aynı yere bağlanıyor. Hepsi aslında bir şey gibi. Bir kök var böyle dallanmış. Hepsi böyle gelince bir yere bağlanıyor. Yani onu söyleyebilirim. Daha bir sürü şey söyleyebilirim gibime geliyor ama şu an hiçbir aklıma gelmedi. Yani ben bunları çıkarttım. Yani bunca zamanda bu eğitim öğretim hayatımda mesela hani bu kadar anlattım. Diyeceksiniz ki neden anlattım ben de bilmiyorum. Bir konu olsun diye anlatmışımdır. <laughs> Aslında ben bu haldeyken bu hale geldim ve siz neden yapamıyorsunuz? Buna getirmeye çalışıyorum aslında. Siz gerçekten kendinizi keşfetmeniz lazım. Kendinizi bilmeniz, kendinizi sevmeniz, kendinize güvenmeniz lazım. Çok kendinize dedim ama gerçekten kendinize bitiyor tamamen. Sen istiyorsan, kendin istiyorsan, kendin yapmak istiyorsan. İkisi de aynı şey zaten. Of. <laughs> Hani o şekilde ilerliyor. Kendinde bitiyor her şey. Sen arkadaşından duyarsın bunu yap, şunu yap, bunu yap. Benden duyuyorsun bunu yap, şunu yap, bunu yap gibisinden mesela. Ama sende bitiyor. Yapmak istiyor musun bunu? Yaparsın. Yapmak istemiyor musun? Yapmazsın. Bu şeyi sen belirliyorsun. Dışarıdan bir sürü şey duyarsın. Sakın bunu yapmamalısın, şunu yapmalısın, bunu yapmalısın, bunu yapmamalısın. Tamamen işte sen bitiyor. Onun için kararlarımızı aslında sakin bir kafayla vermeliyiz. Ki kendimizi aslında kontrol edebilmeliyiz. Ben bu stres kontrolünü yapabildikten sonra tabii ki size de neden stres nasıl kontrol edebildiğim hakkında video çekmeyeyim. Çünkü stres kontrol etmek bence çok önemli bu hayatta. Tek ders için, tek bir şey için stres olmuyoruz. İnsanlarla görüştüğümüzde de stres oluyoruz. Her an aslında bir mülakata gidiyoruz, bir sınava gidiyoruz. Ne bileyim bir oyun oynarken, bir yatarken bile aslında bazen strese girebiliyoruz. Bunu aslında kontrol edebilmek önemli. Çünkü stres olmazsa aslında bizim bir yaşamımız çok gerekli mi bilmiyorum. Bunu da çok tartışmalı bir konu aslında. Havasında bir video geçmesini istedim. Biraz daha hem ben kendim daha öncesinde ne şey yaptım, ne yaptım gibisinden. Ki ben bir çalışmaya başlamasaydım, konfor alanım dışına çıkmasaydım bunların hiçbirini yapamazdım gibisine bir yorum yapabilirim. Kendi açımdan. Bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz.